Uykunda merak ettiğin şeyin cevabını almak için uyumadan önce hadi kısa bir çalışma yapalım. Yatağındasın, uzanıyorsun, gözlerin kapalı. Bu çalışmanın hemen arkasından uykuya dalacaksın. Derin birkaç nefes al, ver. Bedenin iyice rahatlasın ve gevşesin. Beden kendi ritminde nefes alıp versin. Sen müdahale etme. Şu andan itibaren sen gözlemcisin. Bu gece uykumda en çok merak ettiğim şu sorumun cevabını talep ediyorum. Sorunu sor. Neyi merak ediyorsan. İlahi sistemden bu sorumun cevabını bana rüyamda net bir şekilde göstermesini talep ediyorum. Bunu net bir şekilde algılayabilecek durumda değilsem, sabah uyandığımda bu sorunun cevabı benim için hayırsa, iyi değilse, sıkışık, daralmış bir şekilde uyanmayı ve bu cevabın benim için hayır olduğunu anlamayı, eğer sorduğum sorunun cevabı benim için iyiyse, bana katkı olacaksa, benim için güzelse, uykumdan rahatlamış, güven duygusuyla rahat bir şekilde uyanmayı, bu hissi net bir şekilde fark etmeyi istiyorum. Arzu ediyorum. Buna niyet ediyorum. Sorduğum sorunun cevabı bu gece uykumda bana gelsin. Derin bir nefes al. Verirken bu soruyu sorgulayarak uykuya dal. Şifa olsun.